Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ceyda podyumda. Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanımcığım.
Ne güzel şarkıyla geldin.
Evet. Ee, ben bir denim markası çıkarttım.
Heh. Aa, ne alaka?
Çıkartmışım.
Allah Allah, konsept hiç alaka kuramadım sizinle.
İleride belki. <laughs> Hiç değil mi?
<laughs>
Bir marka çıkarttım ve onun böyle yemek veriyoruz.
Ha.
Böyle yemekli bir davet.
Peki.
Ona gidiyorum.
Ya. Su.
Selam Ceyda.
Selam Su, merhaba.
Merhaba. Şunu demeseydin beşliktin. Denim markası çıkarıyorum, onun yemeğini veriyorum dedin ya. Bu o kadar iyi bir denim değil. Çok güzel bir denim ama bir denim markası çıkarana göre bu denimi giymemesi gerektiğini düşünüyorum.
Hayır, böyle yemek
Niye diye sorarsan,
yemek yiyeceğiz.
hayır dedin ki denim markası çıkarıyorum ve yemeğini yiyeceğiz dedin.
Yemeğe gidebilirim. Çıkarttım. Yemeğe gidiyoruz yani.
Ama işte gerçekten bunu demeseydin benim için
Çalışanlarımıza, arkadaşlarımıza bunu kutlamak için yemeğe gidiyorum.
Yani marka sahibi olarak mı yeterli görmedin?
beşliktin. Evet.
Ha, bunu demek istedim.
Ben normalde beşlikti benim gözümde. Yemin ederim beşlikti. Bak yemin ediyorum beşlikti.
Bu konsepti soracağım.
Hani başkası yapmış olsa, sen
Bu konsept
Evet, eğer davetli olsaydı giyer.
davetli olsan anlarım diyorsun.
Evet beşti.
Ha.
Keşke söyleseydin.
Fark bu. Bunu demeye çalışıyor.
Yemin ederim.
bence
Allah'ım Türkçeden Türkçe'ye de artık. <laughs>
kırılacak bir sebep değil. Çünkü ben bu konsepti
Ama konseptinde yanlış var. Benim haberim yoktu konsept, konseptinden.
ya gayet uygunum.
Doğru mu? Katılan var mı?
Yemek yiyeceğim ya.
Peki o
Ama
Kutlamak için
kendini beşlik
deseydim ben
yemek
görüyor.
bak
yiyeceğim.
O
başka bir marka...
Hayır.
kendini beşlik görüyor. Bugün o da bugün öyle gelmiş.
Çok İlla böyle abiye elbise şıkır şıkır
Beşlik görüyor kendini. Bakalım ne olacak.
Ya ben ya, yanlış anlamaman için kırmayacağım.
gitmem gerekmiyor.
Ama gerçekten bu, bu yetersiz bana göre.
Soracağız.
Niye böyle bu puanlar? Niye kırmayacağımlar falan?
Ee, Öykü Hanım şöyle söyleyeyim.
Hayırdır inşallah.
Ben, e, ben kendisine dedim ki çok güzel, üzerindekinin bir farklı versiyonu bende var dedim.
Beni beğendiğini söyledi, evet.
Ben de giyeceğim ama farklı versiyonu dedim. Bana göre dedim, baktım takısına çantasına kadar beşliksin dedim. Şimdi konseptini duyana kadar, konseptinde deyince bana eğer şu, şu, şu şekilde hani burada kendi mar...
Ben başka bir şey soruyorum. Tamam, sen bunu anlattın. E, tamam, bir, bir şey demeyeceğim, kırmayacağım. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Niye söyleyeyim? Az önce mesela benim olayımda öyle oldu ya, zannede şey, şey düşünmesin diye Ceyda.
Ama bu genel bir hale döndü. Kim niye tırsıyorsunuz birbirinizden? Ama hak, hakikaten tırsmak bu yani artık.
Ben kimseden tırsmıyorum. Ben tırsmıyorum hiç kimseden. Tırsam yani herkesin hakkına göre veriyorum ben bu arada.
Hani böyle bir çekim, aman ellemeyeyim kimse bana bulaşmasın, aman bana bir şey demesin, aman bana ellemesin.
Yo ben dört. Gerçekten yok ya.
Kırdırtmayın bugün puanımı lütfen. <laughs> Bugün beşliyim ben bana göre.
Vallahi yok. Ama ya ben denim yapsam bunu giyip de çık gitmem.
Kırılacak yer yok.
Yok, eksik var.
Ama bugün beni beğendi, o yüzden söyledi.
Dört beş değil.
Arkada da söyledi. Çok güzel olmuşsun diye.
Evet.
Belki de ondan.
Ayşenur.
Ah.
Ben denim kombinini yeterli bulmadım. Nereyi? Aşağıyı. Şimdi, e, Ceyda bir denim markası çıkarsa evet üstü Ceyda.
Bu arada ayakkabı detayını da görelim.
Ama altının tamamlayıcı ve güçlü bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Çünkü denim markasının sahibi sensin. Ben konsepti bilmiyorum. Bu çantayı kullanabileceğin en doğru yerde en güzel şekilde kullanmışsın. Aksesuarların, kolyen, saçın, her şeyin okey.
Geldim sen.
Ama yemek bile olsa ben Ceyda nasıl bir pantolon giyer?
Ben niye
Hatırlıyor musun? Burada bir tane fermuar detaylı zincirli bir takım giymiştin.
Benim geçenlerde bir e, jean denim kombinim daha olmuştu.
Evet. Ö- öyle bir şey olmalı.
Ya bu bir böyle çok böyle büyük bir yemek değil. Sevdiklerimizle böyle ufak bir hani bir
<laughs> Konsept yavaş yavaş kırpılıyor.
Ama bu
yemek ama böyle wow çok şık bir yere gidip de
Ben tasarımcısı da değilim aslında. Arkadaşım
hashtag
böyle.
çıkarmışa doğru gidiyoruz.
Ayşenur ve
Ama ya onu böyle bir kutla, bir yemeğine gidiyorum yani. Yemeğe gidiyorum.
He, ama bak hashtag Ayşenur ve Ceyda olunca hani iki üç kademe yukarısı oluyor ya hayatım.
Peki.
Kimse söylemeden ben sana söyleyeyim.
Haşla.
Sonra üzülme diye. <laughs> Çünkü aşağıdaki deniminin bir numarası eksik. Ama çok güzel duruyor.
Bence çok bir numarası var ya.
Gizem.
Ben beğendim, temiz duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Ceren, puanları alalım.
Ben de beğendim. Yeterli bence. Yemek yiyeceksin sonuçta yani.
Yani normal. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bak Ceren de ürkek ürkek veriyor puanları. <laughs> Halbuki eskiden kırardı.
Yo, böyle şey biraz şey e, slow motion döndürürken. <laughs>
Sonra çete demeyin.
Ayşegül, Vanya, Ayşenur. Ayşegül neyden kırmış?
Ee, takımları sana yakıştırıyorum, bunu söylemiştim zaten. Ama kendin davet verdiğin için ben de o pantolon kesimini birazcık e, daha aşağıda buldum üstüne göre. Pantolondan kırdım kesimden.
Vanya.
Vanya.
Ben seni çok beğendim. Zaten taşıyorsun böyle şeyleri. Ben de farklı bir şey isterdim. Ee, çünkü çok
Buna daha fazla ne kadar mesela farklı?
ha, çünkü numara yok.
Ha, pantolonun modeli farklı, farkında mısınız?
Ee, evet çok güzel duruyor zaten üstünde. Böyle şeyleri taşıyorsun. Çantan da güzel ama sadece bir numara isterdim kombininde bu kadar. Yoksa güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin. Bol şans.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ceyda hayırlı olsun.
Merhaba. Teşekkür ederim.
<laughs> Bir denim markası çıkarıyorsun.
Size de göndereceğim. <laughs>
Ee, çok güzel bir takım bu. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ayakkabılarını görebilir miyim? Nasıl bir ayakkabı? O da denim mi?
Evet.
O da denim.
Denim. Ay.
Ayakkabı da yapmışsın denim.
Evet. <laughs> Full denimledim. Yemeğe gidiyorum.
Konsept. Evet.
Yani normal bir salaş bir yemek yani çok
Salaş deme dur. Denim markası
Salaş dediğimde hani çok wow da değil, çok şık şık şık.
Ş- şöyle ben o ben oraya e, hiç takılmıyorum.
Normal bir yer. Hani çok takıldılar ya o yüzden.
Denim denim markası çıkarttığın için üzerine denim bir takım var.
Yani evet.
Doğal olarak konseptini de böyle belirlemişsin. Bu takım güzel bir takım. Burada tabii arkadaşlarının e, aklına gelen soru şu. E, bu takım yine beraber satılan bir takım. Ceyda bu takımı yine kendinden bir şey katmadan birlikte giydi. E, burada bizi heyecanlandıran bir şey yok. Bak kafa sallıyorlar. E, şimdi bunu anlatıyoruz anlatıyoruz. E, Onlar da zorlanıyor, izleyenler de zorlanıyor. E, ama seni bu konuda biz anladık. Sen temiz, kendine yakışan, risksiz, sakin parçalar giymeyi seviyorsun. Bu da bir tarzdır. İlla bir şey çok iddialı olmak, göze batmak zorunda değildir. E, bu konuda risk almıyorsun. E, akılda kalıcı bir şeyler yapmak derdinde değilsin. Gittiğin yerlerde temiz, sakin ve güncel görünmek istiyorsun.
Evet, aldığım zamanlarda oldu yani hiç yapmıyorum da.
Ben bunu anlıyorum. Sen normalde de böyle giyiniyorsun. Çünkü sen bugün, yani bugüne kadar, bugüne kadar birkaç tane denemen dışında genelde aynı geldin.
Evet. Ben dışarıda da böyleyim yani.
Yani o yüzden ben burada bir şey görmüyorum. Bu da tabii şöyle düşünüyorlar. E bunu biz de yapalım, biz de gidelim alalım, beş alalım, dört alalım.
Tamam, yapsınlar.
Ee, bu, ce- bu sorular sorulduğunda sen böyle birazcık fazla öfkelenip e, susup ben böyleyim demek yerine açıklama ihtiyacı duyduğun için suçlu pozisyonuna. Yani mesela ben bile çoğu zaman seni beğenmekle kızmak arasında böyle toksik bir şey yaşıyorum. Ee, ben onları o yüzden anlıyorum. İzleyenleri de anlıyorum. Hala de, e, günlerdir, defalarca her gün bir şeylerin aynısını giydiğin ve bunun aslında e, doğru olmadığı ile ilgili yorum geliyor. Ama sen cevap vermek zorundasın.
Ben burada birçok kombinde yaptığım günler oldu.
Ben veriyorum, ben veriyorum.
Ben korseyi yaptım, jean'i yaptım, elbiseyi, eteği, her şeyi.
Evet, bu takım şimdi şöyle, bu takım, bu takım zaten bu takım takım olarak yapılmış bir takım.
Gömleğine kadar.
Sen de bunu takım olarak giymişsin. Bunun üzerine bir kuş konduramazsın. Ha, bunun devamlılığında e, biz şimdi bilmiyoruz hafta sonunda ne oluyor, gidişatta ne oluyor. Senin bu tutarlılığın hepimizde bir heyecan uyandırıyor mu, uyandırmıyor mu onu en sonunda göreceğiz. E, burada bir şey var mı? Ay Ceyda ne giymiş bir heyecanı var mı? Evet, yok. Ama burada bir temiz bir stil var mı? Evet, var. O yüzden hani burada konuştuğumuz şey e, iki farklı şey. Bu yüzden sen kendine yakışanı güncel ve doğru şekilde kombin olarak da olsa doğru bulup giydiğin zaman bizim bunu eleştirme, niye bunu giyme dedi, deme hakkımız yok. Bu olmuş.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Merhaba Ceyda.
Merhaba Güzide Hanım.
Ceyda'cığım şimdi e, evet senin de bir tarzın var. Tıpkı Vanya gibi. Yani çok stabil bir şekilde gidiyorsun ve her yaptığın kombini kendine çok yakıştırıyorsun.
Ee, ve sen busun. Ama şimdi hani nasıl az önce Ayşegül'e dedim, sen abiye kadını kendini öyle görüyor olabilirsin ama değişik tarzları da denemen lazım yani. Birazcık bize o farkı da göstermen lazım. Ben tabii ki her giydiğin parçayı beğeniyorum. Ee, şu anda da olduğu gibi çok beğendim. Çok güzel gözüküyorsun. Ve gerçekten ciddi misin?
Geçen gün mesela...
Marka çıkarıyor musun?
Yok yok hayır.
Ha, çıkarabilirsin yani.
Şu anda öyle bir şey. Ya ileride kısmet her şey.
Zevklisin çünkü.
Mesela geçen gün yine bir jean takım giydim ama onu, onu be-, mesela hani bandana hippie bir tarz yaptım.
Ya, evet, evet. O güzeldi bak.
Farklı.
Evet, ben, ben orada e, işte tamam onu, onu, onu söylüyorum zaten.
Ee, yapmıyorum da diyemeyiz bence.
O gün çok güzeldin bandananla, gözlüğünle falan vesaire. Ama hani biraz da belki seni böyle e, daha bir şeyler de katmışsın. Hani o biraz da abartabilirsin, onu demek istiyorum yani. Farklı da görebiliriz.
İlerleyen günlerde yapacağım.
Ama çok e, temiz, çok güzel, çok zarifsin.
Var birkaç farklı. Teşekkür ederim.
E, her zaman olduğu gibi. E, cin markası da çıkarmayı düşün bence. Çok zevklisin çünkü.
Ya, teşekkür ediyorum.
Yapabilirsin yani bu işi sen.
Sağ olun.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk İvana Hanım, merhaba.
Evet, sade, şık. Senin vücudunda en uygun olan parçaları seçiyorsun. Çünkü kolay değil, zayıfsın. Bu tarz, aynı zorlan, zorlan, tabii ki zorlanıyorsun.
Evet, ben zorlanıyorum. Zaten hep bir terzilik işim kesinlikle. Ben her gün terzideyim. <laughs>
Evet. Ee, abartma konusunda kaç kere yaptın? Ben hatırlıyorum, hatta çok da bayıldım.
Ya
Bir şapka taktın kocaman, siyah bir şeyde
Ay, yaptı, yapmadı değil, evet.
yaptım, yapmadım da değil, evet.
yaptın. Ee,
Sadece hani birkaç gün üst üste aynı aynı gelince hani bir şey
Burada
aynen bohem tarzındaki bir şeyler denedin, güzel oldu.
oluyorsun. Evet.
Ee, senin tarzın zaten biraz da sakin diyebilirim.
hep takımla gelmiyorum tabii ki, evet. Hı hı.
Ee, ama evet, biraz coş. İstiyorum, ben de istiyorum. Çünkü bu sakinlikte de coşabilirsin, onu da gördük.
Yakışıyor çünkü.
Hı hı.
Biraz da o coşku da göster. Ee, çünkü ben de biraz o taraftayım. Seni coştuğun zaman da çok güzel görünüyorsun. Farklı şeyler deniyorsun, yapıyorsun. Çalışıyorsun ve vücuda uygun şekilde giyiyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, evet, şık, sade, temiz diyelim, temiz. Ama bu şık, sadelik, temiz günü biraz coşturalım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. İlerleyen günlerde farklı şeyler olacak, evet.
Lütfen.
Geleyim bakayım. Demek ki artık takımlardan biraz çıkıyoruz gibi.
Kaç? Bir, iki, üç puan.
Mesela Öyküme bak yani.
<laughs>
Öykücüğüme bakar mısın? Bir mini
Bir tane
O dün, dün neydi mesela?
etek takım bu kadar mı güzel kombinlenir? Ayakkabısından küpesine, saçına.
Dün neydik, bugün ne olduk değil mi?
Ama Öykü o kadar güzelsin ki.
Ama çok bir mürebbiye şeyine ben bir yoruldum ya. Bu beni
Ha, çok beğendim.
Ay ben bayıldım senin
gerçekten.
Çok beğendim.
jilet, jilet var ya,
takımına. Tam jilet.
Çok beğendim.
bu jilet işte.
Evet.
Yani böyle bak halden hale, evet ruh halin değişiyor giydiğin kıyafetle.
Ama ben bugün kendimi çok iyi hissediyorum.
Rahatsın evet, çok güzel, keyifli.
Evet.
Gönül ister biz de öyle olalım. Bana kalsa eşofmanla gelelim. Ama <laughs> maalesef tek, tekrara düştüğü zaman
Ama ben kendi tarzımda ilerliyorum ama e, aynı aynıyım da diyemem. Bir farklılığımın olduğunu da düşünüyorum.
vites yükseltelim, gaza basalım, ne yapıyorsak yapalım.
Yapacağız bir şeyler.
Çünkü sona doğru gidiyoruz.
<chuckles>
Çok az vakit kaldı. dört nokta yedi, on dokuz nokta yedi ile günü tamamlıyorsun. Seni yerine alıyorum.
Bakalım. Teşekkürler.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.